Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok tebrik ediyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Yine müzikle başladık.
Yine müzikle başladık. Tevitöl Türk Eğitim Vakfı İnanç Türkeş Özel Lisesi'nden iki tane çok kıymetli öğrencimiz var. Hemen isimlerini de söyleyelim. Yavuz Özyılmaz ve Alçin Irmak Tosun bizlerle birlikte hoş geldiniz diyoruz. Birazdan sizinle de kısa bir sohbetimiz olacak.
Sizin de böyle ufak duygularınızı, bugüne dair hislerinizi öğrenmek isteriz. Alçin Irmak Tosun kemanda. Alçin, seninle başlayalım.
Merhaba. İlk olarak bizi ağırladığınız için çok teşekkürler. Ben çok büyük bir neşeyle doluyum şu an ve şöyle düşünüyorum. Milli bayramlarımız çok önemli. Özellikle Gençlik Bayramımız şu an Türkiye'nin geleceği gençler. Türkiye'nin gelecek yöneticileri, gelecek vatandaşları gençler ve bu yüzden gençliğimizi kutlamamız çok önemli. Milli bayramlarımıza kesinlikle milli bayramlarımızı coşkuyla kutlamalıyız, sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum. O yüzden burada bulunduğum için çok mutluyum şu an.
Biz de çok mutluyuz sizler de bizlerle olduğunuz için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Yavuzcuğum, hemen sana da sözü bırakalım. Önce elindeki aletten biraz bahsetmesini isteyeceğim. Ve kaç yaşında çalmaya başladın onu da merak ediyorum. Sonra bugünün önemine dair neler söylersin, seni dinleyelim.
Tabii ki elimdeki aletin adı fagot.
Bunu liseye geçtiğimde 9. sınıfta katıldığım Güher ve Süer Pekineller'in kurmuş olduğu GSP kulübünde öğrendim.
Hı hı.
Böyle bir çalgı aletinin varlığını dahi bilmiyordum. Bize okulda sağladıkları imkanlar sayesinde 3. senem bu fagotu çaldığım. Ve hani kendimi yine de geliştirdiğimi düşünüyorum. Bugün açıkçası çok mutluyum ve gururluyum. Çünkü Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda duygularımı fagotla birlikte insanlara gösterebilmiş oldum.
Hı hı.
Benim diyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkürler.
Peki, teşekkür ederiz.
Bu arada Yavuz'un ne kadar güzel bir ses tonu var değil
<laughs>
Çok güzel bir
mi?
Evet,
Bizim
ses tonu var.
evet, harika.
mesleğimize de <laughs> uygun olabilecek bir ses tonu.
<laughs> Tabii tabii, ileride bu mesleği de düşünebilirsin
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
diyor Burak.
Bir parça daha sizlerden rica etsek.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Biz izleyicilerimiz adına alkışları buradan size yolluyoruz.